Hepinize selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız abi? Umarım keyifler yerindedir. Keyifler gıcırdır arkadaşlar. Bugün geldik tekrardan mekandayız, şöyle 10.000 TL'lik güzel bir yüklemeyle geldim babalar. Bugünkü yüklememizi nerede yaptık babalar? Bugün Bet Türkiye'deyiz. Şöyle yavaştan başlayalım. Oyunun tadını çıkartalım babalar. Uzun zamandır da video atmadım. Haydi bakalım, umarım güzel kazanç videosu olur. Güzel bir video olur. Kâr cebe yakışır bir video olur abi. Haydi bakalım babalar. Eğer buradan da güzel bir kazanç elde edersem canlar, şöyle 3 arkadaşımıza güzel bir cep harçlığı yollayacağız babalar. Takipte kalın arkadaşlar. <clears throat> Tahmin oyunlarımız oluyor her akşam saat 4'ten sonra saat 8'e kadar yayınlarımız var. Şöyle 9000'den full kasa yapacağım. Biraz da detaylı konuşalım. Canlar, her akşam yayınımız var. Saat ikindi saat 4'ten akşam saat 8'e kadar yayınlarımız var. Kaçırmayın babalar. Kaçırmayın arkadaşlar. Tahmin oyunlarında hep sizi kazandırıyorum, hem de kendim kazanıyorum arkadaşlar. Böyle oyunu hiçbir yerde bulamazsınız. Hiçbir YouTuber böyle yapmaz. Bizde var. Bu da Alp Reis farkı. Alp Reis'in farkı babalar. Kaçırmayın akşamki yayınları. Haydi bakalım, gönder gelsin. Tamam. Tamam, 15 çarpan iyi oldu.
Nice.
Tamam, 3.5K. Zarar. Zarar yazdı. Zarar yazdı. Tamam, maviler. Bir çarpan. Bir çarpan. Lan bir çarpan lan. Hay ananı avradını sikeyim ya. Bari artı 5 vereydin. Bari bir artı 5 verseydi iyiydi abi. Vallahi iyiydi. Neyse. Haydi bakalım. Tamam. <clears throat> Ana, haydi lan bir tane daha. Ananı bacını sikeyim, indir lan. Lan bir tane lan. Lan bir tane lan. Atmadı be. Köpek evladı ya. Atmadı ya. Lan oğlum, lan oğlum be. Kasa da eridi. Yüksekten farmlıyorum gelsin diye ama gelmiyor abi. Ne yapabilirim ki, gelmiyor. Bari bir mor atsa. Son basışımı da yaptım.
İndir. Yeşiller de gelsin. Ananı bacını sikeyim. Erikleri ne kadar verdi lan o? Ananı avradını sikeyim. Çok iyi baba, direkt 7000'den alacağım. Direkt alacağım. Direkt alacağım. Tutmuşken bir ümidimiz var şu an. Bir ümidimiz var. Ver gelsin. Ver gelsin. Ver gelsin. Belki de dönüş noktamız daha bilemeyiz. Haydi bakalım. Haydi lan, ananı bacını sikeyim, tut lan. Lan tut lan. Ama erikler. Tamam, çok güzel, 25 çarpan. Mavileri de yeşilleri de aldık. Çok güzelsin be. Çok güzelsin babuş. Morlar mı? Allah'ına kurban. Allah'ına kurban, neler oluyor? Neler oluyor? Amına koyayım. Böyle bir dönüş görülmedi amına koyayım be. 39 çarpanla 28.665 TL. Tertemiz amına koyayım. Böyle bir dönüş görülmedi amına koyayım lan. Böyle bir dönüş yok babuş. Yok yok. 600. Son 600 TL'den buralara geldik. Son 600 TL'den. Ne oldum değil, ne olacağın önemli abi. Girişe bakma sonuca bak dedikleri bu olsa gerek amına koyayım lan. Son spin. Tamam. Yeşiller. Efsanesin babuş. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Tamam, 7000 TL'de buradan. Sensational babuş. Tertemiz amına koyayım lan. Tertemiz 37.000 TL. Şöyle de son kez bir 2400'den yapıştıralım mı? <coughs> Yapıştıralım babuş, yapıştıralım. Bir de bir 2400'den alalım. Olmadı. Şöyle 35.000'de kaçarız. 35.000'de kaçarız. Çok güzel bir rakam. 25.000 TL kar cepte. Tamam. Bak. Çarpanların güzelliğine bakar mısın? 6 TL patlat. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya. 6 TL patlatılır mı abi? 100 100 100 kaçma be. Kaçma be. Kaçma be. Neyse abi. Neyse. Yapacak hiçbir şey yok. 100 çarpanlar. Kaç çarpanlar kaçtı? Neyse. Babalar ben yavaş yavaş kaçacağım. Şöyle son kez bir farmımı da atayım. Tam 35.000'de bırakacağım. Gelmedi. Babalar bugün Bet Türkiye'de izlediğimiz gibi Bet Türkiye'nin de linkini sabitledim. Dilerseniz gidip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Nadir güvenilir sitelerdendir. Bilginiz olsun canlar. Şöyle de 3 kişiye cep harçlığımız var. Kaçırmayın. Babalar saat 4'te yayınımız var. Saat 4'ten 8'e kadar sürecek bir yayın. Güzel uzun bir yayın olacak. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Canlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay dostlarım.